Cenab-ı Allah'ın yanında sevgi saygısı olsun. Allah'ını bilsin, peygamberini bilsin, abdestini alsın, namazını kılsın. Ben bu Müslümanlıktan bunları isterim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Ben Sivas'tan geldim. Kayınbabam emmi midir? Göçecektik. Göçmedi. Burada düğün etti bak.
Bunu Sıddık yanımda dururdu. O benim bağrımda olurdu. Benim ayağıma uyardı o.
Sıddık'ın kızı bizim gelin.
O bana uyardı. Zaten haleyin başında iki kişi o duracak birbirine. Uyudu muydu geri yanına düzelir gelir. Ama haleye dururduk.
Saçıma girişti
Belki 10-15 kişi dururduk böyle uzun uzun. Bazen de 10 kişi olurdu. Bazen bir al, 4-5 kişi dururdu.
Demedim ben.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Beş kız, beş oğlan oldu. Öte çekil demedi. Kıyamazdı bana hiç. Amca çocuğuyduk. Birbirimize iyiydik. İnşallah el ayağa düşmek. Bizim gibi herkes de mutlu olsun. Horantalarıyla kötü olmasınlar, iyi geçinsinler cahil. Gelirdin, birikirdin bir yere. Aklın yetmezse birinden sorardın. Şimdi küçüklere aklın yetse de diyemiyor. Hemen sana, sen eski kafasın. Eski görüneksin. Eski görünek.
Ellerinde bir telefon.
He, ellerinde bir telefon. Hele kadınlar bacaklarında bir pantol.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Bizler öyle görmediydik. Şimdi alışacağım, elinden gel.
Kabiri karşıma yıkar.
Boynumu sanmadı
Anam ağlar, kabir çıkar.
sendeki nazdan. Çok haber bekledim.
Canım anana, sütün emdim kana kana.
Amca çocuğu yok biz. Buraya getirdi, göçecektik, göçmedi, burada kaldık. Ondan sonra gelin etti beni burada.
O ayrıldı, öldü. Biz de yaşıyoruz bakalım. Allah herkese
Biz ona uyardık. Ayağımızı o döndürürdü. Davul zurna çaldığında benim ayak döndürürdü.
<laughs>
Onu davulun zurnanın şeyine biz haley'i çekerdik. Üç beş kişi dururduk. Haley'i de çekerdik. İyi güzel haley'i çekerdik yani.
Çocuklar gurbette. Gelen oluyor, gelmeyen oluyor. Beş kızımız var gurbette. Oğlumuzun biri İstanbul'da, biri de büyüğümüz burada. Yoruluyor. Ya küçük değilik yavrum. 10 çocuk. Beş oğlan kız, beş oğlan oldu. İki oğlan kaldı, öldü. Beş kız sağ. Laf değil onları meydana getirip de kasa bezi yığardı, sıtığıyla ortadık fırın. Ne çekerdik? Avratlar sendellede otururdu, biz de pasa bezi kazırdık. Verirdik başpınara götürmeye. Oo, ucu bucu yok demeye.
Da tohlum benim koyuna ağlayarak indim ırmak kıyına. Kan gibi akıyor baktım suyuna. Ağlan anam kaderime yazıma. Hem canıma kıydım hem de kuzuma.
Küfürü yok. Derdi yok. Herkes ihtiyacını düşünüyor, getiriyor. Kötü lafı yok. En şeyi kötü lafı yok, küfürü yok.
İki senesinden bu tarafa fırında çalıştım. Şurada bir iki üç seneden beri çalışmıyorum.
Kırşehir Şarkışla kazası, kazamız. Oradan amcam getirdi buraya, göçeceğiydi, göçmedi. Ben burada kaldım, bununla evlendim. Hamit Aslan.
Hamuru da iyi elde yağmur yiyorum. Bir etnikle ünlendik. Millet bizi şimdi tavsiye yaptı. Benim yoğurduğum hamurdan ekmek ayrı çıkardı.
Aman 10 gün oldu da biz askere gideli. Aman askerliğinde devranını süreli.
Öyledir. Şimdikilere bakıyor da. Buradan kalkardık. Uzakta bahçemiz vardı, ta tarlamız vardı, oralara giderdik. Elma toplardık. Atabaranımız vardı, atabaraya doldurur getirirdik. Lazım olan komşulara da verirdik. Bana kızarlardı komşular. Kız niye? Olsun götürün. Elimizin emeği.
1932 doğumluyum. Kaç yaşında olduğunu siz bilirsiniz.
Buraya amcam getirdi, kayınbabam. Biz göçecektik. Göçmedi, burada kaldım, gelin etti beni. Ben vardım burada müderriste gelin oldum.
Meselemi çektim, namazımı kıldım, yola düştüm.
Hı.
Hanımı da yanıma aldım, at arabası vardı. Bindim arabaya, düştük gidiyor. Giderken şöyle dedim. Anam diyor ki oğlum ne oldu? İniltin bağrımı deldi. Kara yerden haber geldi. Söyle anam ağlamasın.
Bırakmadık. Ekin tarlasına götürdü. Evladımsınız, siz de soruyorsunuz da. Orada hastalandım, geldim çocuklu mezarda Arap meydana geldi. Göbeğini kestim, aldım müderrise geliyor. Gelirken gelirken topalacak karşı geldi. Ama o burada ağlıyor. Kucağına aldı, koptu gitti. Kaynanam rahmetlinin kulağı duymazdı.
Karşı bir yerde türkü çağırırdım. Anca o kömürü alırdım. Bazen işçilerle coğuşurdum. Hamuru getirirler. Mayayı geçirdiğimiz ekmek çıkmaz. Acıttın mıydı? Onu düzeltene kadar epey sıkıntı çeker.